Söz alıp ayağa kalktı.
Hiçbir fayda getirmeyeceği ortada.
Öğrenci sakin sakin konuşurken işin aslı ortaya çıktı. Protestocu öğrenciler YÖK başkanına yumurta attı ama isabet ettiremedi. Korumalar hemen ön tarafta şemsiye açtı. Protestocu öğrenciler de yaka paça salondan dışarı çıkartıldı. YÖK Başkan Vekili Profesör Doktor Şaban Çalışsa YÖK yasa tasarısıyla ilgili toplantı için Mersin Üniversitesi'ne gitti. Rektör ve öğretim üyelerinin de katıldığı toplantıya öğrenciler de girmek istedi.
Bırakın ya, gireceğiz içeriye ya. Bırakın bizi.
Kapılardan biri özel güvenlik görevlileri tarafından tutulunca öğrenciler ikinci kapıyı zorladı.
Biz de salona gireceğiz.
Kilitli kapıyı açamayan öğrenciler tekrar özel güvenlik görevlilerinin olduğu kapıya yöneldi. Özel güvenlik görevlilerini geçmek için ellerinden geleni yaptılar. Hatta yanlarında getirdikleri yumurtaları bile attılar.
Bugün bir burada bir kez daha söylüyoruz.
Kapının önünde yaşanan arbedeye toplantıya katılan öğretim üyeleri kayıtsız kalmadı ve dışarı çıktı. Ancak öğretim üyeleri de öğrencileri sakinleştiremedi. Koridorda dakikalarca süren tartışmanın galibi özel güvenlik görevlileri oldu. Öğrenciler toplantının yapıldığı binanın dışına çıkartıldı.
Üniversiteler toplantıya alınmamakta.
Kars Kafkas Üniversitesi'nde karşıt görüşlü öğrencilerin tırmandırdığı gerilim çatışmaya dönüştü. Karşı karşıya gelen gruplara müdahale eden polis otuz öğrenciyi gözaltına aldı.
Dün sabah